Selam arkadaşlar. Araba içi led ışık şeklinde yazıyordu internette. Yani internet sitesinden aldım. Tas tamam geldi ürün. Çok güzel, kullanışlı ve led ışıkları normalden çok daha güçlü. Normal 5 metrelik şerit led almıştım. Onun da çok güçlü ama bunun daha kısa kısa olmasına rağmen verdiği ışık daha güçlü, daha yükseğe ışık veriyor. Yani bu led ışığı yakayım, gözümde görebilir diye düşünmeyin. Göze de bayağı zarar verebileceğini düşünüyorum. Bayağı direkt geliyor ışık. Çok güçlü ışığı. O yüzden araba da gerçekten güzel yapılmış. Kabloları var uzun uzun. Çakmak gözüne takılıyor ve çakmak gözüne takıldıktan sonra onu çıkarıp takmaya artık gerek yok. Ona da bir aç kapa düğmesi yapmışlar. Çok kullanışlı. Kablolar nasıl takılıyor? Tabii onu sabitlemek lazım. Bazıları yorumlarda şey demiş, çakmak kısmını çıkarttım. Kabloyu içeriden geçirdim. Teybin elektriğinden alıyor. Yani onu nasıl artık yaptırmışlar. Sizin de kendi beceriniz varsa ya da yaptırabiliyorsanız o şekilde taktırabilirsiniz. Birisi de şey demiş. Kablolar çok dolaşıyor. Araba temizletirken de dolaşıyor vesaire. O rahatsız olmuş ama herkes bayılmış. Şimdi bayılınacağı nokta zaten ledlerin çok güçlü olması, kolay açılıp kapanması bir de. Çakmak kısmını zaten yani ilk defa gördüm aslında ben. Çakmak hiç kullanmaya ihtiyacım olmamıştı. Mesela araç kettle'ı falan var ama onu da hiç kullanmamıştım. Araba biraz temiz değil yani ona laf etmeyin, genel hali <laughs> aslında. Bayanların, kadınların arabaları pis olur, bu şekilde oluyor. Yani rahat, çok güzel. Ben bayıldım ledlere. Bunu taktırmayı düşünüyorum. Evde bilgisayarın arkasına, yanına ya da televizyon kenarlarına takanlar da var. Bilgisayar masasına koyan da var. Onlar da süper olmuş. Ledleri çok güçlü dediğim gibi. Yapıştırmaları çok güçlü değil demişler. Varsa sizin çift taraflı bandınız ya da buna gerekiyorsa artık takılır. Fakat şu ledleri güzel olması ve kullanışlı olması gayet, yani beğendim ben.